Sevgili dostlarımız, bugün sizlere Silivri zindanlarından sesleniyoruz. Malumunuz Silivri zindanlarında tutsaklarımız bulunmakta. En başta Cumhurbaşkanı adayımız, kıymetli başkanımız Ekrem İmamoğlu burada esir tutulmakta. Ekrem İmamoğlu'nun dışında Esenyurt Belediye Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Özer, Beylikdüzü Belediye Başkanımız Mehmet Murat Çalık, Beşiktaş Belediye Başkanımız Rıza Akpolat, Şişli Belediye Başkanımız Resul Emrah Şahin, Beykoz Belediye Başkanımız Alaaddin Köseler Silivri zindanlarında esir tutulmakta. Bugün kendilerini ziyaret ettik. Kendilerinin sizlere çok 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 selamları var. Kısa bir an için olsa da Ekrem İmamoğlu Başkanımızla yirmi saniye, otuz saniye civarında da olsa bir görüşme sağlayabildik. Dün gece hazırladığım, hazırlamış olduğumuz mektubu kendilerine takdim ettik. Kendilerinin sağlık durumu iyi. Biraz zayıflamış ama enerjisi yüksek, morali yüksek ve gerçekten bizlere, Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerine inancı tam, güvenci tam ve onu yalnız bırakmayacağımızı çok iyi biliyor. Herkese, tüm Pınarhisarlılara çok çok selam etti kendileri. Bunun dışında Esenyurt Belediye Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Özer Beyefendi ile de görüştük. Kendileri Pınarhisar'a dair çok güzel şeylerden bahsetti. Güzel çalışmalarından bahsetti. Bir diğer belediye başkanımız olan Beykoz Belediye Başkanımız Alaaddin Köseler'in Pınarhisar'a kucak dolusu selamlarını iletiyorum. Kendisi bir dönem Demirköy'de bulunmuş ve Pınarhisar'ı bilen, tanıyan bir e, insan olarak Pınarhisar'a, Pınarhisarlılara çok selam söyledi. Bir diğer görüştüğümüz belediye başkanımız Beylikdüzü'nün belediye başkanı Mehmet Murat Çalık. Gerçekten yarım saat kırk dakika süren tüm e, konuşmamız boyunca gerçekten örgüt adına, örgütçülük adına istifade edebileceğimiz bilgiler aktaran, kendi duygu durumunu çok iyi bir şekilde bizlere aktaran Sayın Belediye Başkanımıza, Mehmet Murat Çalık Başkanımıza buradan çok çok teşekkür ediyorum. Bunun dışında Beşiktaş Belediye Başkanımız Sayın Rıza Akpolat ile de kısa bir görüşme gerçekleştik. Onun da sizlere, kıymetli Pınarhisarlılara çok çok selamları var. En son görüşmemizi ise Şişli Belediyesi'nin kıymetli başkanı Resul Emrah Şahin ile gerçekleştirdik. Oldukça verimli geçen bu görüşmede e, oldukça yoğun bilgiler edindik kendisinden ve kendisinin Trakya'ya, Kırklareli'ye, Pınarhisar'a çok çok selamları var. Çok teşekkür ediyorum.